Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Excel kullanırken her zaman işimizi kolaylaştıracak ve bizleri can sıkıntısından kurtaracak 12 adet klavye kısa yolunun kullanımını anlatacağım. Şimdi hep birlikte sırası ile klavye kısa yollarının kullanımını görelim. Birinci kısa yolumuz günün tarihini getirmeye yarıyor. Tarihi el ile yazmak elbette zor değil. Ancak bir iki tuşa basıp ekrana getirmek varken günün tarihi neydi diye düşünmekten ya da bilgisayarın sağ alt köşesindeki tarih saat kısmına tıklayıp bakmaktan daha kolay. Bu işlemi yapmak için CTRL'ye basılı tutarken noktalı virgüle basmamız yeterli. Ya da CTRL'ye ve Shift tuşuna basılı tutarken virgüle basmamız yeterlidir. Örnek bir tane yapalım mesela. CTRL'ye basılı tutarken noktalı virgüle bastığımız zaman gördüğünüz gibi ekrana günün tarihi geldi. Yine aynı şekilde CTRL ve Shift tuşuna basılı tutarken virgüle bastığımız zaman yine ekrana günün tarihi gelmektedir. İkinci kısa yolumuz işlemi yaptığınız anın saatini ekrana getirir. Excel kullanan tüm çalışanlar veya öğrenciler sıralı işlem yaparken bazen yaptıkları işlemin tarihini ve saatinin kaydını tutması gerekir. Bu tür işlemleri düşünmeden bir iki tuşa basarak yapabilirsiniz. İşlem yaptığımız anın saatini getirmek için CTRL'ye basılı tutarken iki noktaya basmamız yeterlidir. Ya da CTRL ve Shift tuşuna basılı tutarken noktaya basmamız yeterlidir. Örneğin CTRL'ye basılı tutarken iki noktaya bastığımız zaman işlem yaptığımız anın saati otomatik olarak ekrana gelir. Yine aynı şekilde CTRL ve Shift tuşuna basarken noktaya bastığımız zaman yine bu anın saati ekrana otomatik gelmektedir.
Arkadaşlar, üçüncü kısa yolumuz tek bir hücre içerisine uzun yazılar yazarken yazıların sağ taraftaki diğer hücreye taşmadan aynı hücre içerisinde bir alta geçirmek için kullanıyoruz. Örneğin mesela yazı yazıyoruz. Yazdığımız yazı gördüğünüz gibi sığmıyor. Diğer hücreye taşıyor. Taşmaması için ne yapıyoruz? Alt tuşuna basılı tutarken Enter'a basıp tekrar yazmaya devam ediyoruz. Tekrar kaldığımız yerden yazmaya. Tekrar aynı şekilde alt tuşuna basılı tutup Enter'a bastığımız zaman yine alta geçer. Devam ediyoruz. Enter'a bastığımız zaman hücre otomatik olarak kendi genişliğini ayarlayacaktır. Buradaki tuşa basarak da ortalayabilirsiniz. Mesela bu yazıyı alt tuşuna basmadan da bu şekilde yapamaz mıyız diyebilirsiniz. Yapabiliriz. Onu da aynı şekilde şu şekilde yazdığımız yazıları alta geçirmek için Enter'a basmıştık. Bunları tekrar eski haline getirelim. Uzun bir cümle haline getirelim. Getirdik. Kopyaladık. Bu hücreye yapıştırdık. Gördüğünüz gibi sağ hücreye taştı. Bunu otomatik yapmak için şurada metni kaydır tuşuna bastığımız zaman otomatik yazılar aynı hücrenin içerisinde bir alta geçmiş olur. Dördüncü kısa yolumuzda ekranda gördüğünüz mesela bir hücredeki yazıyı değiştirmek istiyoruz ve fareyi kullanmak istemiyoruz. Ne yapacağız düzenlemek için? Mesela düzenlemek istediğimiz zaman üstündeyken yazı yazdığımız zaman yazı siliniyor. Yazının silinmesini istemiyoruz. Geri gelmesini istiyoruz. Enter'a bastığımız zaman başka hücreye geçiyor. İçine giremiyoruz. Düzenleyemiyoruz. Ne yapacağız? F2 tuşuna bir kere basmamız yeterli. Neredeyken? Hücrenin üzerindeyken. Düzenlemeyi yapıyoruz. Enter'a basıyoruz, geçiyoruz.
Arkadaşlar, 5. kısa yolumuzda mesela ekranda gördüğünüz bir hücrede formüllü bir yazı ya da rakamlar var. Neyse, herhangi bir şey olabilir. Biz bu hücreye bir açıklama eklemek istiyoruz. Neden? Buradaki formülden dolayı tablodaki diğer veriler bozulmasını istiyoruz. Ama bu tabloyu kişiye verdik ama herhangi bir şifre koymadık. Yani silinebilir, düzenlenebilir. Bunu silmesin diye açıklama eklemek için Shift tuşuna basılı tutarken F2 tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi açıklama penceresi açıldı. Buraya yazacağımız açıklamayı yazıyoruz. Herhangi bir yere tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi hücrenin üzerine kişi geldiği zaman fareyle açıklamayı görecektir ve silmeyecektir. Bu açıklamayı silmek için de fareyle üzerine geldiği zaman sağ tıklayıp açıklamayı sil demesi yeterlidir. Arkadaşlar, 6. kısa yolu bu tablo üzerine açıklayacağım size. Mesela bu tabloda gördüğünüz gibi 3286 tane veri var. Bu tablo içerisinde mesela diyelim ki gittiniz böyle Monaco bilmem ne buldunuz, verinizi aldınız. En başa dönmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Bu fareyle gidiyorsunuz. Fareyle gitmiyorsunuz. Kısa yol olarak CTRL ve Shift'e basılı tutarken yönlendirme tuşları olan yukarı, aşağı, sağa, sola tuşlarına basarak mesela en üste gitmek istiyorsam Shift, CTRL ve en üst tuşuna aynı anda bastığım zaman listenin en başına gidiyorum. Listenin en başındayken en sonuna gitmek istiyorum mesela. CTRL Shift Alt tuşuna bastığım zaman listenin en sonuna gidiyorum. Diyelim ki bu tabloyu tamamen seçip başka bir yere kopyalamak istiyorum. CTRL Shift belli bir kısmını almak istiyorum mesela. CTRL Shift'e basıp mesela iki sütununu şöyle yapalım bir saniye. CTRL Shift'e basıp yukarı bastım. Sonra sağa Bastığım zaman tümünü seçiyor. Sadece Shift'e basılı tutarak sola doğru geldiğim zaman mesela bu sondaki iki sütun hariç hepsini almak istiyorum. Kopyala deyip mesela başka bir sayfaya yapıştırmak istiyorum. Sadece orası yapışır, diğer taraflar yapışmaz. Mesela tüm tabloyu seçmek için sadece CTRL A demeniz yeterli. Tablo içerisinde herhangi bir yere tıklayıp CTRL A dediğiniz zaman tablonun tamamını seçer. Ne yapmak istiyorsanız bu veriyi o şekilde kullanabilirsiniz. Mesela çıkıyorum çıkıyorum bitmiyor, görüyorsunuz. CTRL Shift yukarı dediğim zaman en üstteyim. Bu şekilde. Mesela şu satırdayken CTRL Shift sağa bastığım zaman sağa doğru tüm satırı seçer. Ama sadece içinde veri olan satırları seçer. Sonra Shift'e basılı tutup istediğim yere kadar işaretleyip alabilirim. Shift'e basılı tutup istediğim yere kadar seçebilirim. İstediğim yere kadar seçebilirim. Bu şekilde nasıl kullanmak isterseniz. Tablonun tamamını seçmek için ne yapıyoruz? Tablonun birinci sütununa tıkladım. CTRL Shift sağ dedim. Sonra da alt dediğim zaman tamamını seçmiş olurum. Tekrar yukarı dönmek istersem CTRL Shift yukarı tuşuna bastığım zaman en üste kadar çıkmış olurum. Bu işimizi tablolarla çalışırken, özellikle uzun tablolarda çalışırken bayağı kolaylaştırmakta. Sizin de bu kısa yolu öğrenmenizi ve bu tür tablolarda çalışmanızı tavsiye ediyorum. İşinizi bayağı rahatlatıyor, kolaylaştırıyor. 7. kısa yolumuzda mesela isimlerden oluşan bir liste yapıyoruz. Mesela şuraya isimler diye bir başlık açtım. Altına Ali, Ayşe, Hasan, Mehmet diye yazdım. Mesela ondan sonra altındaki sütuna yine Ayşe yazacağım mesela. Bunu yazmadan önce ne yapıyorum? Alt tuşuna basılı tutup aşağı ok tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi bir pencere açılıyor. Bu pencerede önceki yazdığım tüm veriler kayıtlı. Bu kaydın içerisinden aşağı doğru oka bastığım zaman hangisini seçersem o veri boş olan hücreye gelir. Yine yazdım, devam ettim. Dedim ki Veli. Yine alt tuşuna basılı tutup aşağı oka bastığım zaman eklenmiş olarak, bu Veli neden eklenmedi? Enter'a basmadığım için eklenmedi. Veli dedim, Enter'a bastım. Alt tuşuna basılı tutup oka bastığım zaman gördüğünüz gibi bu listeye her yeni veri eklenmiş oluyor. Buradan da herhangi bir tuşa basmadan, yazmadan buradan aşağı doğru oka basarak liste içerisinden seçip Enter'a bastığım zaman otomatik yazılmış olur. Hasan dediğim zaman H harfine bastığım zaman da geliyor ama mesela Hasan'ın altındayken geliyor. Bir liste uzadığı zaman gelmiyor diyelim. Bu zaman bu sefer ne yapıyoruz? Alt tuşuna basılı tutup aşağı oka bastığımız zaman açılan listede seçmek istediğimiz ismi bulup Enter'a basmamız yeterli oluyor. Bu liste kısmını da bu şekilde kullanmış oluyoruz. Siz de bu kısa yolu öğrenirseniz tekrar tekrar aynı şeyleri yazmak gerekmeyecektir. Sizi kısa bir uğraştan kurtaracaktır. 8. kısa yolumuzda da yaptığımız işlemleri ileri ve geri almayı anlatacağım. Mesela tabloya birkaç veri daha ekleyelim. Emine, Ahmet, Serkan, Kadir gibi. Ama ben mesela diyelim ki bazı verileri silmek istiyorum. Silmek için de fareyi kullanmak istemiyorum.
Çabucak işlemi bitirmek için ne yapıyorum? CTRL'ye basılı tutarken Z'ye basıyorum. Her basışta yaptığım işlemler geriye doğru gidiyor. Çok sildim. İleri gitmek istiyorum. Yazdığım yazıyı geri almak istiyorum. Ne yapıyorum? Yine CTRL'ye basılı tutarak Y harfine basarak işlemlerimi geri alabiliyorum. 9. kısa yolda da mesela bir tablomuz var. Tabloyu biçimlendirmek istiyoruz. Seçtim tabloyu. CTRL'ye basılı tutarken bir tuşuna bastığım zaman hücre biçimlendirme menüsünü açmış oluyoruz. Buradan istediğimiz gibi mesela kenarlığı işte böyle olsun. Dış tarafları, içi biraz daha ince olsun gibi seçtim. Dolgu rengi mesela bu olsun dedim. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi hücrenin biçimlendirmesini yapmış oluyor. Burası biraz koyu olsun dedim mesela. Burayı böyle yaptı. İstediğimiz gibi biçimlendirme içerisinde neyi istiyorsak onları yapabiliriz. Hizalamayı istiyorsak hizalama. Mesela şu başlık kısmını dik olsun diyorum mesela. Dik olması için ne yapıyorum? Burayı seçip CTRL 1 dediğim zaman şuradaki hizalama kısmından buraya gelip metini yukarı doğru yazsın dersem dik bir şekilde yazacaktır. Bunu da ortala dediğim zaman ortalayacaktır. Bu şekilde biçimlendirmeleri yapabilirsiniz. İstediğinizi seçerek. Yazı tipinizi seçebilirsiniz. Mesela şu şekilde olsun diyebilirsiniz.
Ne istiyorsanız onu ayarlayıp tamama bastığınız zaman tüm tabloya uygulamış olursunuz. 10. kısa yolumuz, burada bir tablo var mesela. Tabloda kar kısmında bir formül var gördüğünüz gibi. Bu formülü şu hücreye kopyalamak istiyorum. Yani bir üstteki formülü bir alttaki hücreye herhangi bir işlem yapmadan otomatik olarak buraya indirmesini istiyorum mesela. Bunu da nasıl yapıyorum? CTRL ve Shift'e basılı tutup klavyenin üst sırasındaki 2 rakamına basıp Enter'a bastığım zaman aynen üstteki formülü bir alt hücreye kopyalıyor. Ama gördüğünüz gibi burada bilgisayar kasasına ait veriyi aynen aşağı kopyaladı. Biz burada mouse'un verilerini buraya istiyoruz. Ve buraya elle yazmak yerine bir üstteki formülü alta kopyalayıp şuradaki verileri değiştirerek mouse'un değerini de buluruz. Nasıl buluruz? E3 yerine E3, E4, F3 yerine F4, D3 yerine D4, E3 yerine D4 yapıp Enter'a bastığım zaman formüldeki değer mouse verisi olarak buraya gelir otomatik. Ha biz şu ilk değeri yapıp şuradan tutup çekseydik aynı değer gelecekti. Diğerlerinde geldiği gibi. Ama biz burada öğrenmek istediğimiz şey neydi? Bir üstteki formülü bir alta kopyalamak ve üzerinde düzenleme yapmak için. Bunu da yapmış olduk. Bunu da siz nerelerde kullanmak isterseniz kullanım amacınıza göre kendinizi deneme, yanılma çalışmalarıyla geliştirebilirsiniz.
11. kısa yolumuzda gördüğünüz gibi bir tablomuz var. Tablomuzda rakamlar var ve bu rakamlar biliyorsunuz parasal değerde olması gerekir. Biz bunları parasal değerlerini yazmak için elle girmek yerine işaretleyip tabloda nerenin parasal değere dönüşmesini istiyorsak orayı seçiyoruz ve CTRL, Shift ve 1 tuşlarına bastığımız zaman rakamlar otomatik olarak parasal değere dönüşmüş olmaktadır. Buradaki yine hatırlatmakta fayda var. Bir tuşu nümerik tuşlu, özellikle laptoplarda nümerik tuşlarda çalışmamakta. Klavyenin en üstünde bulunan, üstte sağa doğru sıralı şekilde dizili olan rakamları kullanarak yapmanız gerekiyor. CTRL Shift ve 1'e aynı anda bastığınız zaman dediğim gibi parasal değerler otomatik olarak gelmektedir. Aynı işlemi buradan da yapabilirsiniz ama en kısa yolu budur. 12. ve son kısa yolumuz, son yaptığımız işlemi tek bir tuşa basarak tekrarlamak. Ne demek istiyoruz burada? Mesela şurayı ben kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Yapıştırdım diyelim. En son yaptığım işlem neydi? Şu 4 satırı kopyalayıp buraya yapıştırmak. Ben şuraya tıkladığım zaman, sadece F4 tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi o 4 satır aynen en son satırın tıkladığım yerine yapışıyor. Gördüğünüz gibi kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Bu yaptığım işlemi de her seferinde bastığım zaman aynı şekilde hiçbir şey yapmadan istediğim yere yapıştırabiliyorum. Tek bir F4 tuşuna basmamla oluyor bu iş.
Siz bunu kendinizi geliştirerek deneme yanılma yöntemleriyle istediğiniz yerde tek bir tuşa basarak işlemlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, beğendiyseniz abone olmayı ve diğer arkadaşlara da bu bilgilerin yayılmasını ve onların da öğrenmesine vesile olmanızı rica ediyorum. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.